Bugün günlerden 18 Ağustos Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Uluslararasılaşma Misyonu doğrultusunda Türk dünyasıyla akademik temaslarını güçlendirmeye devam ediyor. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın başkanlığındaki Ege Üniversitesi heyeti çeşitli temaslarda bulunmak ve işbirliklerini güçlendirmek amacıyla Özbekistan'a bir ziyaret gerçekleştirdi.
Özbekistan'a resmi bir ziyaret gerçekleştiren Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın başkanlığındaki Ege Üniversitesi heyeti akademik temaslarına başladı. Özbekistan Cumhuriyeti Yükseköğretim Bilim ve İnovasyon Bakanı 1. Yardımcısı Kamilyon Karimov'u ve Özbekistan Kültür Bakanı Nazarbekov Ozodbek Ahmadoviç'i ziyaret ederek temaslarına başlayan Rektör Profesör Doktor Budak, ardından Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Taşkent Devlet Transport Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adil Abdurrahmanov'la bir araya geldi. Rektör Profesör Doktor Budak'a Özbekistan Cumhurbaşkanlığı'nın tensipleriyle Taşkent Devlet Transport Üniversitesi tarafından Fahri Doktora unvanı tevdi edildi.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın riyasetindeki heyet Özbekistan-Türkiye Sağlık Forumu'na katıldı.
Ege Üniversitesi'nin uluslararasılaşma misyonu kapsamında Özbekistan'daki temaslarına devam eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak ve beraberindeki heyet, Semerkant'ta düzenlenen Türkiye-Özbekistan Sağlık İş Forumu ve Fuarı'na katıldı. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca ve Özbekistan Sağlık Bakanı Doktor Amrillo Inoyatov'un açılış konuşmalarıyla başlayan Türkiye-Özbekistan Sağlık İş Forumu'nda söz alan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, köklü tarihi, zengin kültürel değerleri ve ekonomik potansiyeliyle kardeş Özbekistan'la aramızdaki işbirliğinin her alanda gelişmesine büyük önem veriyoruz dedi.
Çok geniş bir kadroyla buraya geldik ve burada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ve özellikle de düzenleme komitesine her iki devletimizin cumhurbaşkanlarımız başta olmak üzere özellikle de Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca ve ekibine böyle bir organizasyondan dolayı ve bizleri de davet ettikleri için teşekkür ediyoruz. Oradan da Ege Üniversitesi olarak da hani Özbekistan'a özel bir önem veriyoruz. Azerbaycan'la ikili programlarımız yürüyor. Özbekistan'a hani tabii ki bütün üniversitelerimiz işbirliği yapıyorlar. Tabii en önemlisi de somut protokoller kağıt üzerinde kalmamalı. Cumhurbaşkanlarımızın ekonomik işbirliği, Sağlık Bakanlarımızın işbirliği paketlerinin içerisini biz üniversitelere doldurmak Ve bunu icra etmek düşüyor. O bakımdan da biz somut olarak şu anda yapmış olduğumuz belki de en fazla protokol yapan üniversiteyiz ama sayıdan çok dediğim gibi Ar-Ge anlamında, eğitim anlamında yaptığımız ikili diploma programlar var ve YÖK'ten de bunlar onaylandı ve bunların devamını da getirmek için çaba sarf ediyoruz. Tekrar bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağlık Bakanımızın ve bürokratlarımıza teşekkür ediyoruz. Burada sizin yanınızda olmak için geldik ve somut işbirliklerimizde Ege Üniversitesi olarak ülkemizin Özbekistan'la ilişkilerine katkı koymaya devam edeceğiz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Özbek Türk Sağlık Forumu ve Fuarı kapsamında Ege Üniversitesi ile Özbekistan Sağlık Bakanlığı arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Ege Üniversitesi ayrıca Taşkent Tıp Akademisi Ürgenç ve Termez branşlarıyla 3, Taşkent Eczacılık Enstitüsü ve Andican Devlet Tıp Enstitüsü ile birer işbirliği anlaşmasına ortak oldu. Taşkent Tıp Akademisi Ürgenç Branş tarafından Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'a Fahri Profesörlük payesi tevdi edildi.
Erasmus Plus K131 projeleri hibe miktarları açıklandı. Ege Üniversitesi Türkiye genelinde en fazla hibe almaya hak kazanan 6. üniversite oldu.
Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Avrupa Birliği Başkanlığı bünyesindeki Türkiye Ulusal Ajansı tarafından tahsis edilen Erasmus Plus K131 projeleri dahilinde hibe miktarları açıklandı. Buna göre 2023 yılında Ege Üniversitesi 1.018.060 avroyla İzmir'deki üniversiteler arasında birinci, Türkiye genelinde ise 6. en fazla hibe almaya hak kazanan üniversite oldu. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, en fazla hibe alan 6. üniversite konumundayız. Uluslararasılaşma misyonumuz doğrultusunda öğrencilerimiz başta olmak üzere akademik ve idari personelimizin yurt dışı imkanlarından faydalanmalarını çok önemsiyoruz dedi.
Ege Üniversitesi ISO 27001 Bilgi Yönetim Güvenliği Sistemi belgesi almaya hak kazandı.
Ege Üniversitesi, bilgi varlıklarının korunması ve güvenli şekilde saklanması amacını taşıyan ISO 27001 Bilgi Yönetim Güvenliği Sistemi belgesini almaya hak kazandı. Ege Üniversitesi Bilgi İşlem Daire Başkanı Ümit Daş'tan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ı makamında ziyaret ederek belgeyi takdim etti.
Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğrencisi Aysu Türkoğlu, Kuzey İrlanda ile İskoçya arasındaki Kuzey Kanalı'nı yüzerek geçen ilk Türk kadın ve en genç Türk sporcu oldu.
İngiltere ve Fransa arasındaki Manş Denizi'ni 16 saat 28 dakikada yüzerek Manş'ı geçen en genç Türk olan Aysu Türkoğlu, yaklaşık 40 kilometrelik Kuzey Kanalı'nı da 11 saat 48 dakika 19 saniyede yüzerek geçmeyi başardı. Daha önce Manş Denizi'ni geçen en genç Türk kadın yüzücü unvanına da sahip olan Türkoğlu, yeni derecesini Cumhuriyet'in 100. yılına adadı. Türkoğlu, karaya ulaştığında Türk bayrağı açarak zaferini kutladı.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.